İsterseniz buradan başlayalım. Bu hat bizim ekran hattımız. Şu anda da üretimi olan büyük ekran üretiliyor. İlk önce ürün temizliğiyle başladık. Sonra yapıştırıcı sürüldü. Arkasına metal kapak yerleştirildi. Gördüğünüz gibi şu anda robot diğer işlemler için bantın üzerine yerleştiriyor. Burada başka bir yapıştırma işlemi var. Elektronik kartlar yerleştikten sonra diğer bir kapak üzerine yerleşecek.
Evet.
Onun işlemi yapılıyor. Bu robotun işleminden sonra da manuel olarak arkadaşımız sabitlemeleri yapıyor.
Bu siyah oda.
Siyah oda test odası aslında.
Hı hı, hı.
Burada ufak bir e, ekranın düzgün çalışıp çalışmadığı test ediliyor.
Ölü piksel var mı yok mu belki?
Kesinlikle, kesinlikle her şey yolunda mı o yapılıyor. Ve en sonunda da geliyor bir üst koruma e, kapağı konuyor ve e, sevkiyata hazır hale geliyor.
Hakan Bey, gördüğüm kadarıyla burada otomotiv elektronik konusunda A'dan Z'ye bir üretim yapılıyor. Bu da önemli. Neden önemli? Çünkü mobilite şimdi artık günümüz dünyasının en önemli trendlerinden bir tanesi ve bu da akıllı teknolojiler, akıllı yaşam, akıllı şehirler anlamına geliyor. Dolayısıyla araçların içindeki elektronik parçalar da artıyor. Siz de burada bu üretimleri yaptığınızı görüyorum. Burada acaba tam olarak neler üretiyorsunuz?
E, şimdi mobilite elektroniğinin önemli parçalarından bir tanesi de otomotiv elektroniği bildiğiniz gibi. Dünyada da elektrikli araçların sayısı gün geçtikçe artıyor.
Türkiye'de de artıyor tabii.
Türkiye'de de benzer şekilde biz de elektrikli araçlara, özellikle elektrikli araçlara yönelik burada ekranlar üretiyoruz. Ekranları süren bilgisayarlar üretiyoruz. Her türlü elektrik elektronik aksam üretiyoruz ve güç iletim parçaları üretiyoruz. Ağırlıklı olarak e, şu an itibariyle bunları üretiyoruz. Bu arada pazarın sürekli artması, örneğin iki bin otuz yılında dünyada iki yüz milyon elektrikli araç satılmış olacak. Bu pazarın büyüdüğünü de gösteriyor. E, biz de Vestel olarak şu anda yaptığımız üretimi, tasarımı çok daha büyük noktalara getirmek istiyoruz.
Hakan Bey, mesela bir örnek vermek gerekirse burada üretilen bir ekran yurt dışına ihraç ediliyor mu?
Kesinlikle şu anda yurt içi ağırlıklı çalışmakla birlikte E, ihraç yaptığımız ürünler de var. E, yıllar içinde bu yurt dışına yaptığımız ihracatı da artıracağız. Evet. Öyle görünüyor şu anda.